Eyo eyo eyo. Kanatsız o, melek mi o? Eyo eyo eyo.
Sinan Akçıl'la Burcu Kıratlı çifti Hakan Akkaya'nın gelinlik defilesini izledi. Geçen Şubat ayında Kıratlı ile ikinci kez nikah masasına oturan Akçıl, eşinin ilk gelinliğini diken modacıyı dövmek istediğini söyledi.
İki kere evlenmiş bir çift olarak gelinlik defilesine geldik. Hakan'ın çok tabii gelinlik de değil mi? Senin gelinlik de Hakan.
Ki evet, ilk değil ikinci gelinliğim Hakan'a ait ve yani o yüzden bizim için.
İlkinin zaten modacısı olduğunu düşünmüyorum. Birinci gelinliğin modacısı yoktur inşallah.
Niye çok beğenmiştin ilk gördüğünde?
Onu bulsam döveceğim. İlk modacıyı bulsam döveceğim.
İlk değil ikincisi ya. İkincisi de olmasaydı bir daha boşanıp Hakan Bey de üçüncü sefer gelin.
<laughs> Abi mantıksız değil abi. Alıştık biz.
Sinan'ın damatlığını da Hakan yaptı bu arada.
Benim damatlığım da Hakan yaptı hani.
Gelinlik damatlık ikisi de.
Peki siz Sinan Bey'in damatlığını beğendiniz mi?
Çok çok beğendim.
O iyiydi. Bence yani. Evet.
Aynı zamanda Hakan bizim çok da iyi arkadaşımız olduğu için bugün ona desteğe geldik. O da çok heyecanlı. O yüzden bir an önce gidelim onun yanına biz de.
Geçen hafta Burcu Kıratlı'nın 2,5 milyon değerindeki evlilik yüzüğünün çalındığı ve ünlü çiftin eve gelen kuaförden şüphelendikleri gündeme gelmişti.
Hırsız bulunamadı ya.
Bulunacak inşallah, inanıyorum.
O yani bir gece mahkemeye çıktı o şüphelendi arkadaş ama şu an adli kontrol şartı serbest kaldı. İnşallah tabii vebal de almak istemiyoruz ama başka da ihtimal yok. Bakalım yani giden gitsin yani, olmazsa bir tane daha alacağız, yapacak bir şey yok.
Sinan Akçıl, Piyanist 2 albümünün 20 Aralık'ta çıkacağını söyledi.
Sinan Bey bir albüm çıkacaktı galiba.
Çok az kaldı aynen. 20 Aralık. Bence yani inşallah bütün arkadaşlarıma çok güzel bir karışım oldu yani. Çok iddialı olabilir. 2022'de inşallah tek geçeceğim. Ayrıca bir iki tane rap şarkı da var. Yani rap'e de göz kırpıyoruz. Güzel olacak inşallah. Geçin.
Düet projesi var mı? Rap olarak düet yapılacak.
Onlar da var. Hepsi var. Çok güzel. Sürpriz çok söylemek istemiyorum. Şirket istemiyor yani. Çıkacak ama inşallah çok güzel. Herkes çok sever umarım.
Peki sürekli dinlediğiniz bir rapçi var mı? Beğendiğiniz?
Sago. Bir tek geçerim.
Sago. Evet.
Sagopa Kajmer. Yunus.
Aldığı kilolarla da konuşulan Akçıl, durumunu Sibel Can'a benzetti.
Çok kilolu olduğunuz yorumları vesaire falan eleştiri alıyorsunuz. Kilo veriyorsunuz.
Yok lan.
Kilo vermeye devam edecek misiniz?
Çok kilo verdi zaten ya.
Sibel Can gibi. Şey gibi.
Bayağı.
6 kilo verdiniz galiba.
Daha fazla 9-10.
Daha fazla.
Buradan Sibel Hanım'a sesleniyorum. Bir Sibel Can bir benim kilolarım çok konuşuldu bu sene. Onu şimdi çok daha iyi anlıyorum yani ama abi her zaman fitiz ya. Bende sıkıntı olmaz arkadaşlar. Çok yiyenler bir süre sonra spor yaparak zayıflayabiliyorlar yani. O yüzden spor yapmayanlar düşünsün. Bende sıkıntı olmaz.
Burcu Hanım ne düşünüyor? Hani kilo aldığında sizin tepkiniz oluyor mu? Baskı yapıyor musunuz?
Ya geçen yaz biraz kiloluydu evet ama o evliliğin verdiği rahatlığıyla herhalde. Ama şimdi bayağı fit yani.
Fitim abi.
Her gün spora da gidiyor.
Sıkıntı yok.
Şu an gayet iyi.
Sinan Akçıl, baba olmak istediğini bir kez daha dile getirdi.
Çocuk düşüncesi.
İnşallah vallahi. Ben istiyorum biliyorsun.
Abi hep sorduğumuzda inşallah geliyor ama.
Aynen.
Sonuç gelmiyor.
Bir daha <laughs> abi sonuç bilmiyorum yani. Hani diyorlar ya böyle çalışmalar devam ediyor falan. Öyle bir şey de o da saçma geliyor bana yani. İnşaat değil bu, çocuk yani. O yüzden hayırlısı diyelim.
Peki teşekkür ederim.
Tiyatro oyununa başladığını anlatan Burcu Kıratlı bu sırada yanına gelen Gonca Vuslateri ile selamlaştı.
Tiyatro var, tiyatro.
Ha, tiyatroya onu sordum.
O çok değerli.
Evet, Burcu Hanım'ın, evet.
Evet, o çok değerli. Sonuçta o kendi anlatsın. Ben söylemek istiyorum. Sürpriz var.
Provalarımız başladı. Yarın da provam var. Ocak ilk haftası düşünüyorum.
Ne haber?
<laughs> Hoş geldin.
Aynen. <laughs>
Ben de tam tiyatrodan bahsediyordum.
Tam tiyatro derken.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne haber canım? Böyle evet.
Artık sana bırakalım.
İşte de kadın.
İşte insan her şeyden önce.
Biz de tam tiyatro diyorduk, siz geldiniz.
Evet.
Burcu Hanım'ın da bir tiyatro oyunu var.
Dur kesmeyeyim şimdi canım. Şurada vereyim mi fotoğrafı?
Aynen, arada kaldı kadın ya.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tamam, çok sağ olun.
Öte yandan Sinan Akçıl'la selfie çektiren bir otel çalışanı ceza aldığını belirtmiş ve sosyal medyadan yaptığı paylaşımda "Abi seninle fotoğraf çektirdim diye bana uzaklaştırma verdiler. Normalde fotoğraf çektirmemiz yasak ama sizi çok seviyorum, dayanamadım. Belki kredilerim aksayacak, icralık olmam an meselesi ama iyi ki varsın" demişti. Devreye giren Akçıl krizi çözdüğünü açıkladı.
Çok da sinirlendim. Çünkü çok bence işgüzar bir hareket olmuş. Otelin adını öğrendim. O otelin genel müdürünü aradım. Sağ olsun o da haberi yoktu. Herhalde onun bir patron, kendi üstü böyle bir işgüzarlık yapmış. Kardeşimiz de içi rahat etti. Çünkü tekrar işe geri alındığı için çok mutluyum şu anda. Yani o ben de fotoğraf çekti yani herhangi biriyle fotoğraf çektiği için işten atmak kadar saçma bir şey yok. İyi ki sosyal medya var. Bu şekilde en azından haberimiz olabiliyor. Yani işinde ve gücünde şu anda mutlu, tekrar geri alındı işe.
Sinan Akçıl'ın geçen hafta bir ödül törenine spor kıyafetlerle katılması tepki çekmişti.
Cem Yılmaz Acun da her gün siyah tişört giyiyor.